Merhaba arkadaşlar. Bugün Tiran'dan Work and Travel vizesi nasıl alınır? Süreç nasıl işliyor? Onay, ben onay aldım. Red yiyen bir arkadaşım var. Beraber bu süreci anlatmaya çalışacağız elimizden geldiğince. Öncelikle, öncelikle benim randevum on çeyrekteydi. Ben erkenden gideyim diye sekiz çeyrek, sekiz buçuk gibi gitmiştim. Ama bu kadar erken gitmeye de gerek yokmuş açıkçası. Çünkü sırasıyla çağırıyorlar sekiz buçuk, sekiz kırk beş, dokuz gibi. Yani saat on olmadan, on çeyrek olmadan bir türlü içeri giremiyorsun. Bu sıra muhabbeti var.
Aynen ama şöyle bir şey de varmış. Ee, sanırım Türkiye'de daha farklı. Benim randevum saat dokuzdaydı. sekiz buçukta oraya gittiğimde sırada insanlar vardı ve sırada kalabalık bir insan yoğunluğu vardı. Sıranın başında randevu saati yakın olanlardan uzak olana kadar sıra yapmışlardı. Mesela sekiz buçuktaki randevusu olanlar en öndeydi saat sekiz buçuktayken.
Aynen.
Sonra sekiz kırk beştekiler, sonra dokuz, sonra dokuz on beş gibi gidiyordu. Ben de dokuzdaki insanları görüp onların olduğu sıraya girdim.
Aynen öyle. İçerideki süreçte güvenliğe giriyoruz. Güvenliğe bu arada telefonu alıyorlar. Size bir, bir anahtarlık üzerinde rakam yazan bir şey veriyorlar. O, aynen öyle.
Emanet kısmı var yani, aynen.
Emanet var. Telefonu verebiliyoruz. Oradan sonra bekleme salonuna gidiyoruz. Biz sıradayken çok susamıştık. Bekleme salonunda soğuk su falan var. Tuvalet de var. Klimalı bir ortam, güzel televizyon falan var. Sonra sırasıyla parmak izinizi almaya başlıyorlar. İlk önce böyle yapıyorsun. Sonra sağ dört, sol dört. Sonra bir şeyler yapıyorsun orada sırasıyla adam sana söylüyor. Bu sefer konsül sırasına gidiyorsun. Konsül sırasında işte dört tane konsül var. Orada sırasıyla insanlar gidiyor. Next next diye diye siz de bir yere gidiyorsunuz. Şimdi buraya kadar zaten süreç Tiran'da, İstanbul'da, Ankara'da fix işliyordur. Önemli olan nelere önem verdikleri, nelere sordukları. Benim görüşmem şöyle olmuştu. Girer girmez işte nerede okuyorsun diye sordu. dokuz Eylül dedim. Bölümümü söyledim. Ortalamamı söyledim. Sonra benim ortalamam üzerine daha çok sorular sormaya başladı. Ben de ortalamam üç on, ya onay profili verecek olursam dokuz Eylül psikoloji okuyorum. üçüncü sınıfım. üç on üç ortalama. Geçen sene de gittim. Second time'ım. Daha böyle bir profil olarak iyi bir profile benziyordu. Ortalamam da yükselecek, ilk sınavlardan yüksek puanlar aldım diye söyledim. Sonra geçen sene nerede çalıştım, bu sene nerede çalışacaksın muhabbeti oldu. Bu sene çalışacağım yeri söylediğimde adamın memleketi çıktı. Öyle olunca da adam daha veresi tuttu herhalde, bilmiyorum, onayı bastı. Ee, arkadaşlarımdan Bosna'dan red alıp Arnavutluk'tan onay alan da vardı bir tane. O neredendi tam hatırlamıyorum ama öyle bir şey vardı.
Ee, aynen.
İTÜ'lü birisi red almıştı. İTÜ, aynen.
Aynen benim tecrübeme gelecek olursak benim önümde İTÜ'lü bir çocuk vardı sırada. E, Üçüncü sınıf ortalaması iki yirmi idi.
Hani ben onun profiline baktığımızda iyi bir okul ve mühendislik okuyordu. Ortalaması da ikinin üzerinde, yani iki yirmi çok iyi bir not değil ama alır diye düşünüyordum. Önümde girdi. üç tane e, vezne var. Vezne deniyor sanırım. üç tane farklı vize memuru vardı. İki kadın bir erkek vardı bizim gittiğimiz günde. O erkek ona denk geldi. E, onun profili iyi olmasına rağmen çocuk red aldı. Ben kendime gelecek olursam da ben son sınıf öğrencisiyim. Ve ortalamam bir seksen beş. Hani zaten bunların riskli olduğunu biliyordum ama yine de şansımı denemek istedim. Ee, Türkiye'ye dönüşümü kanıtlayacak da bir işe girme durumum vardı. Onunla alakalı belgeler de vardı yanımda. Ama direkt e, bana baş, e, sor, ilk sorduğu soru okul not ortalamasıyla transkriptimle alakalıydı. Ee, o yüzden ben red aldım. Yani Arnavutluk özelinde transkripte ve G P A not ortalamasına bakıyorlar diye diyebiliriz yani.
Hı hı. Ya Boğaziçi'nden red yiyen bir arkadaşım daha vardı. Yani burada üniversitenin kalitesini tabii ne kadar önde tutuyorlar bilmiyorum ama ortalama önem veriyorlar herhalde.
Aynen.
Başka önem verdikleri böyle İngilizceniz konuşabilir seviyede olması da önemli sanırım. Çok böyle fos İngilizce olanları da red veriyorlarmış. Ortalaması üç buçuk olup red alan da olmuş.
Hani çok net bir kriter yok aslında. Hani birçok şeyden biraz biraz olması gerekiyor. Biraz İngilizce, biraz ortalama, biraz düzgün profil dediğimiz gibi. O şekilde yani.
Ya ama aslında red vermek için de bahane aramıyorlar. Yani böyle özellikle bir şey olunca onun üzerine bakıyorlar gibi. Tabii öyle düşündük yani. En azından İstanbul'a nazaran daha böyle bir onay verme oranları daha.
Biraz daha olum, olumlu diyebiliriz yani aynen hani. Bir de sonuçta olay e, bu biraz kişisel bir şey. Yani orada sizin nasıl bir izlenim verdiğiniz önemli. E, ona da dikkat edin yani.
Tabii ki durum genel olarak böyle. Umarım vizenizi alır, bu Amerika tecrübesini yaşarsınız. Herkese iyi günler.
Takipte kalın abi.